Günün sıcak gelişmesi açılışta da ifade ettik. Ekrem İmamoğlu'nun tutuklanması sonrasında Zeydan Karalar Türkiye Belediyeler Birliği Başkan Vekili seçimi sonrasında Belediyeler Birliği'nin başkan vekili oldu. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı aynı zamanda Zeydan Karalar. Şimdi detayları almak üzere Sertaç Murat Koç'a gidelim. Son gelişmeleri Sertaç aktarsın, paylaşsın bizimle. Sertaç.
Osman, Ekrem İmamoğlu yalnızca İstanbul Belediye Başkanlığı görevinden uzaklaştırılmamıştı. Tutuklanmasının ardından eş zamanlı olarak yürüttüğü ve Haziran iki bin yirmi dörtte seçildiği Türkiye Belediyeler Birliği Başkanlığı görevinden de uzaklaştırılmıştı. Tedbir kararı sonrası birliğin merkezi Ankara'da olduğu için Ankara Valiliği Belediyeler Birliği'ne bir çağrıda bulundu. Meclisinizi toplayın ve başkan vekilinizi seçin dedi. İşte o seçim sonuçlandı. Sen de ifade ettin. An itibariyle Adana Belediye Başkanı Zeydan Karalar Türkiye Belediyeler Birliği'nin de başkan vekili olarak seçildi diyebiliriz. E, tabii karşısında e, AK Parti'nin e, adayı Trabzon Büyükşehir Belediye Başkanı e, Ahmet Metin Genç vardı. E, üçüncü tur oylama sonucu Zeydan Karalar ipi göğüsledi. E, çünkü e, mevzuata göre üçte iki oy çokluğunu sağlaması gerekiyordu. sekiz yüz altmış dört delegenin seçilecek isim ki bu da beş yüz yetmiş altı oya denk geliyor. İlk iki turda Zeydan Karalar ya da Genç bu rakama ulaşamadılar. Ama üçüncü turda salt çoğunluk gerekiyordu ki o da dört yüz otuz üç oy anlamına geliyor. Zeydan Karalar üçüncü turda aldığı dört yüz altmış üç oyla demin anlattığım başkan vekilliği görevine seçildi. Trabzon Belediye Başkanı AK Partili isim Genç'se yüz yetmiş dokuz oy aldı diyebiliriz. Tabii Zeydan Karalar seçilmesinin ardından şimdi salon boşaldı tabii. Burası hınca hınç doluydu. Arkamdaki kürsüden hitap etti. Bir teşekkür konuşması yaptı. Beni bu göreve layık görenlere teşekkür ediyorum dedi. Ee, yine C H P lideri Özgür, Özgür Özel'e kendisinin aday gösterileceğine ilişkin bilginin kendisine verilmesinden sonra bunu buruklukla kabul ettiğinin e, altını çizdi. İmamoğlu kardeşime, Ekrem İmamoğlu'na da sevgilerimi iletiyorum ifadelerini kullandı. E tabii gün, gündeminde e, bu soruşturmalar da vardı. Buna tepki gösterdi. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir dedi ve bu millet egemenliğini teslim etmeyeceğiz diyerek noktaladı. Osman.